Alo.
Maraşlı.
Ortalardan kayboldun sanmıştım.
Kaybolmadım. Seni takip ediyorum. Attığın her adımı, aldığın her nefesi.
Ya nasıl yapıyorsun bunu peki?
Ben bunu yapabiliyorum.
Biz böyle numaraları yiyecek adam değiliz. Kusura bakma.
Karaköy'de bir balık restoranındasınız. Mahur siyahlar içinde, saçları açık. Sen de o gri takım elbise. Kız salata sipariş verdi, sen hamsi. İkna oldun mu?
Oldum, oldum vallahi gerçekten oldum. Lakin adamlarına yakalanmadan nasıl biri takip edilir öğretmen lazım bence. Sen bana şöyle büyük, şöyle bir kuru soğan getirir misin kabuğu üstünde?
Özür dilerim Savaş Bey.
Allah falan bir şeyler söyledi, anlamadım. Şimdi ön dişleri olmadığı için derdini anlatamıyor. Yoksa eminim bir ton şey söyler. Savaş, peşime bir adam takacaksan dişime göre birini gönder aslan. Böyle kendin üzülüyorsun sonra. İt ite, it kuyruğuna. Bence artık sen çıkıp gel. Ne dersin?
Yani savaş çıksın diyorsun öyle mi?
Çıksın vallahi, barut kokusunu özledim.
Sen bilirsin. Ama haberin olsun, o dövdüğün adam fragmandı. Esas film şimdi başlıyor.
Marwan nerede İsmet kardeş?
Ee, bitti abi toplantısı. Ee, hava çok güzel, ben fotoğraf çekeceğim. Siz burada bekleyin dedi.
Sen de buna izin verdin yani. Yapacağın iş İsmet kardeş seni.
Ne oldu ki abi?
Mahur!
Ne oldu? Biri mi vardı? Savaş mı buradaydı?
Bir daha bana haber vermeden bir yere gitmek yok. Anladın mı beni? Yürü.
Ya bir şey söylesene, ne oldu?
Yürü hadi bayan.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? İnsanların içinde böyle kafana göre silah çekemezsin, anladın mı beni?
Mahur Hanım iyi misiniz?
İyisin değil mi? Ya neler oldu öyle? Bak güneşli günler pek bana uygun değil. Sen bir de beni geceleri gör.
Ulan seni var ya bak.
Sonsuza kadar o kızı koruyamazsın. Fotoğrafları bana gönder.
Abi iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Geç kardeş geç. Elimde kalacaksın geç.